Ebu Cehil, Firavunlar, Nemrutlar o günkü Resulün kemalata gelebilmesi için vardır yani. Onlarla mücadeleyle kemalat, olgunluk meydana çıkmıştır. Hazreti Muhammed olur da karşısında zıttı Ebu Cehil olmaz mı canım? Olacak tabii. Hazreti Musa varsa Firavun hemen Allah koyar karşısına. Bu böyle, sünnetullah böyle. Hangi peygamber çıkmış da karşısında bir tane inanmayan olmamış? Hep onunla mücadele olmuş. Allah ve melekleri o Muhammed'e, o Resul'e salat ediyor diyor. Siz de salat edin. O Resul çok önemli, çok kıymetli. Allah'ı da, ahireti de, meleği de, cenneti de, cehennemi de, her şeyi biz Hazreti Muhammed'den öğrendik. Allah diyor ki şüphesiz Habibim sana biat eden bana biat etmiştir. Sana verilen söz bana verilmiştir. Onların ellerinin üzerindeki el benim elimdir, Allah'ın elidir diyor.